Kapıyı aç lan. Nerede lan amcaoğlu? Bana çabuk amcaoğlunun yerini söyle. Bir de buraya kan lekesi bırakmış. Aç lan kapıyı. Kim lan o? Kim kapıma vuruyor? Efendim siz kimsiniz? Aç lan kapıyı, senin robot olduğunu bilmiyorum sanki. Aç! Lan robot falan değilim. Ehe, gene kafana maskeyi geçirmişsiniz, robotun falan diyorsunuz. Bakın çabuk gidin yoksa polise çağıracağım sizi. Kapımı kırıyorsunuz. Hop. Lan sizi polise şikayet ederim bak. Kes lan, senin robot olduğunu bilmiyor mu zannediyorsun? Ne robotu abi ya, bizde robotluk mu var? Biz öyle birileri değiliz. Peki o üstündeki mavilikler ne? Şey, ben kendimi boyadım. Aynen kanka, kendini boyadın. Oğlum yeter, git burada, kendimi boyadım diyorum. Ya bir yürü git, robotsun işte lan, elini çek. Aa elim. Ağzını burnunu kırarım seni ha. Adam olacak mı lan? Sen kimsin de bizim kılığımıza giriyorsun? Al. Aa. Hatta iyice vurayım da iyice gebersin pislik. Geber. Öl. Ha, iyi oldu mu şu anda ha? Az sonra bakacağım senin maskeni takıp takmadığını. Geber. Bakayım şimdi maske takıyor muymuş? Bak takıyormuş işte. Nasıl bildim? Terbiyesiz. İnsanların kafasını çıkartıp maske olarak kullanıyor bunlar. Geber lan. Kafasını çıkardım. He? Biri arıyor. Kim arıyor ki? Bakayım. Aa, Apple arıyor. Ne olmuş ki? Alo Ajan Pumpkin. Efendim. Hani bizim babamızı falan kaçırdılar ya, etrafta arıyoruz. Şortlu reisi robot vurdular. Adam ölecek. Ne? Adam mı? Ölecek mi? Tamam tamam. Geliyorum. Şey. Hey, buraya böyle izinsiz giremezsin. Çabuk git. Seni daha önceden hiç görmedim. Gerçi Pumpkin'e benziyor da Pumpkin'i de kaçırdık biz. Oğlum çekilin lan. Amcaoğluna da benziyor. Pumpkin alttan tire sıfır sekize de benziyor. Ulan kesin lan. Ha? Robot yardım ettin. Bir dakika, sen insansın lan bir kere. Evet. Ben Melon. Ha Melon, teşekkürler. Şey ajan Pumpkin, seni görmeyeli uzun zaman olmuş. Evet. Aradan otuz yıl geçti neredeyse. otuz yıl mı? Lan o zaman ben daha doğmadım ki. E babanı görmeyeli otuz yıl oldu. E babam da kaçırıldı. İşte onu kaçıranların ağzını burnunu kıracağım. E tamam. Şortlu Reis inşallah ölmemiştir bir de. İnşallah ölmemiştir ya. Neyse gel. Onların yanına gidelim, bizimkilerin yanına. Bakalım Şortlu Reis'in durumu gerçekten iyi mi? Ama şunu patlatmam gerek. Kafamda duruyor böyle. Bu kafamda duruyor ama. Çıkartmam gerek bunu. Aa, patlamıyor ki. E boş ver boş ver. Sonradan çıkartırız. Hayır ya, şu benim sinirimi bozuyor. Yürü git lan. Ulan yürü git. Ya çıkartamıyor ha, patlamıyor. Ya yeni ya çıkartırız. Tamam gel. Oraya gidelim. Peki.